Kırk gömlek eskittim yılanların deri değiştirdiği mevsimde. 70 yedim, 70 gezdim. Ben unumu eledim. Kaya tepesine çıkıp aşka uçtum. Kuyu dibine düşüp aklımı yittim. Kah bir övgü nesnesi, kah bir suçtum. Ben unumu eledim. Gündüzlerim bitti, gecelerim göreceğimi gördüm. Günahımı kırkladım ben, us aldım. Üç sağ omuza, üç sol, tepeden tırnağa yıkandım. Ben artık yaşlandım. Kal dediğin yerde yoklamadığım ne bulayım? İçim sus. Hep sen konuştun ve ben sustum. Sen kan içtin, ben kustum. Emin olduğun her zirveden kayınca ayağın ben düştüm. Nefsimi aldım, nefesimi verme demindeyim. Tok bir savta nazır artık kulaklarım pür dikkat. Ben unumu eledim.